Herkes CHP'nin de ne yapacağını merak ediyordu. Bir gidelim, Nilgün Balkaç, Gürsel Tekin'le konuşup biraz CHP'nin nabzını tutacak. Nilgün, söz sizde.
İdem, çok teşekkür ederiz. Herkesin merak ettiği Cumhuriyet Halk Partisi'nin bundan sonraki tavrı herhalde biz de bu noktadaki en yetkin isimlerden biriyle konuşacağız. Çünkü bugün itibariyle yaptığınız açıklama çok önemliydi Gürsel Bey ve siz dediniz ki bu bir torba tezkeresidir. Bilgi verilmemesi de saygısızlık dediniz. Eleştiri sadece bilgi verilmemesine yönelik mi yoksa tezkereye red oyu verecek misiniz?
Evet, öncelikle tabii bu çok önemli bir mesele. Bu sadece Türkiye'yi değil, bütün dünyayı ilgilendiren bir sorunun, bir meselenin parlamentoda müzakere edilirken ana muhalefete, muhalefete bilgi verilmemesinin ölçüsü doğrusu nedir? Bunu herkese, siyaset yapan, parlamentoda milletvekili olan herkese sormamız lazım.
Tezkereden önce bizim bilgilendirmemiz lazımdı diyor.
Geçmiş dönem, elbette bakın, geçmiş dönemlerde 1 Mart tezkeresi dahil olmak üzere bütün Cumhuriyet tarihine bakın, iktidar milli meseleler konusunda kesinlikle parlamentoda grubu olan siyasi partilere bilgi verir.
Hı hı.
Şimdi bu bilgi akışı yok. Ne zaman geliyor size? Gazeteciye ne kadar geliyorsa, hatta gazeteciler bizden önce aldı bunu. Şimdi böyle bir şey olabilir mi? Bunun içeriğine baktığımızda bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nin 1 Mart tezkeresi dahil olmak üzere bütün tezkerelere oy verirken ciddi bir hassasiyet içerisinde eleştirilerini de ortaya koyarak evet ya da hayır demiştir. Ve 1 Mart tezkeresinde de çok tartışılan bir dönemdi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne kadar doğru bir karar aldığını bütün dünya bugün görüyor. Bu coğrafyalı, kanamalı bir coğrafya, sorunlu bir coğrafyanın parçası olmayalım.
Hı hı.
Aynı apartmanda yaşarken o apartmandaki komşularınızın sorunlarının size sirayet etmesi düşünülebilir mi? Bu da böyledir.
Hı hı. Bugün sizin
Ve 2010 yılından itibaren hatırlarsanız bugünkü iktidar bütün komşularımızla sıfır ilişkimiz. Son derece de memnun olduk. Sıfır ilişkiden bu noktaya getiren bir iktidarın getireceği her türlü tezkereye kuşkuyla bakmamız son derece doğal değil midir? 1 Mart tezkeresine baktığınızda çok net maddeleri vardı.
Akif Hamza Çebi de bir değerlendirme yapmış. O da hayır diyeceğiz diyor. Siz hayır diyecek misiniz tezkereye?
Elbette yani grup kararı alınmışsa Sayın Genel Başkanımız, grup başkan vekillerimiz ve bu konunun uzmanı olan arkadaşlarımızla toplantı yapmışlardı. Büyük olasılıkla hayır kararı çıkmışsa ben de çok son derece memnunum. Çünkü sabahleyin kişisel düşüncemi ifade ettim. Buna tabii buraya baktığınızda AKP'nin alışkanlıklarında olduğu gibi torba yasası gibi torba tezkere yasası.
Hayır demiş.
İçeriği belli olmayan, Netliği belli olmayan, alabildikçe genişletilmiş bir sınır. Bu aynı zamanda bir başka tehlike. Türk iç politikasında da çok ciddi sıkıntılar yaratacaktır. Yani bu belki rivayet gibi görünebilir. Önümüzdeki dönemde seçimler dahi olmayabilir.
Neden böyle bir kaygıya giriyorsunuz?
Efendim şimdi birincisi şu. Eğer bu tezkere bu kadar iktidarı kaygılandıracak bir duruma gelmişse aklımıza şu soru geliyor. Yabancı askerlerin bizim topraklarımızda olmasının bir gerekçesi olması lazım. İki,
Güvenlik bölgesinin oluşturulması ya da cepler olarak değerlendirmiyor musunuz bunu?
Türkiye Cumhuriyeti ordusunun gücü yetmiyor mu buna? Bu coğrafyanın, dünyanın elbette ki tabii ki eğer sorununuz IŞİD'le mücadele etmekse Türkiye Cumhuriyeti ordusu IŞİD'i değil binlerce IŞİD'le mücadele edecek yeteneğe, beceriye sahiptir.
Koalisyon güçlerinin desteğine gerek duyulduğu söylenmişti.
Ama tezkerenin içine baktığınızda sembolik olarak IŞİD yazılmış. Bakın buraya IŞİD yazmak zorunda. Geri kalan tamamı Suriye üzerinde. Acaba aklımıza şu geliyor. Uzun süredir Reyhanlı olayından itibaren bütün maksatınız bu coğrafyada yeni bir yara açmak mıdır? Yeni bir sorun mu yaratmaktır? Ve kaldı ki bu tezkereye baktığımızda uluslararası hukuka da uygun değil. Yani Birleşmiş Milletler kararı gerekiyor. Bu kararı nasıl aldıracaklar? Muamma bir gece yarısı yazılmış. İkinci şeye gelmek istiyorum. Yani haklı olarak şimdi bizi izleyen yurttaşlarımız yani yanınıza önünüze geldi ya ne olacak? 48 saat önce gelse ne olur? Eğer Türkiye'nin dış politikasını bizden önce Amerikan Dışişleri Bakanı açıklıyorsa bu parlamentonun ayıbıdır. Ne dedi Kerry? Kerry dedi ki Türkiye ön safta olacak ve ne kadar asker olacağını söyledi. Yani parlamentonun vereceği kararı parlamentodan önce Sayın Başbakan, Sayın Cumhurbaşkanı kesinlikle bu koalisyonun bir parçası olmayacaklarını ifade etmişlerdi. Ama ne garip bir şeyse Amerika'ya gittiler ve bu koalisyonun parçası oldular. Olmalı da, hiç itiraz etmiyorum. Gerçekten bugün insanlık dışı bir olay yaşanıyorsa bu konuda Türkiye elbette üstüne düşen görevi yapması gerekiyor. Ama Türk ordusu ne işgal ordusudur ne de darbe ordusudur.
Tezkeredeki en büyük çekinceniz yabancı askerlerin Türkiye sınırları içinde bulundurulması mı? En büyük çekinceniz bu mu?
Sadece o değil. Çok şey.
Nedir?
Şimdi IŞİD'le
Başlıklar halinde alalım.
mücadele edecekseniz çok net söylemelisiniz ve uluslararası koalisyondaki yerinizin ne olup olmadığını bileceksiniz. Hayır, IŞİD'le mücadele değil, ben bir başka şeyim var, planım var diyorsanız işte o plan.
Hı hı. Evet.
Mesela şimdi sorun ne şu anda? Yani Orta Doğu coğrafyasında şu anda yaşanan dünyanın sıkıntı yaşadığı şey ne? IŞİD olayı. IŞİD'le mücadele edecek miyiz? IŞİD'i terör örgütü listesine aldık dediler. Terör örgütü listesine aldığınız bir örgütün İstanbul'daki eylemlerini terör faaliyeti olarak neden görmüyorsunuz?
Gürsel Bey,
Acaba bir başka bir şey söyleyeyim. Yani bizim basınımıza, medyamıza, gazetelerimize yasaklar geldiği için bunlar yazılmayabilir. Uluslararası bütün gazetelere baktığımızda IŞİD'in Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde hücrelerinin olduğunu da çok net bir şekilde fotoğraflarla koydular.
bu tezkereyle birlikte
Acaba bunlarla mücadele etmek için bir uluslararası bir güce mi gerekiyor? Yani içerideki bir terör örgütüyle mücadele etmenin yönteminin ne olduğunu bu coğrafyadaki güvenlik güçleri bilmez mi? Kim bunları engelliyor? Bütün bunları kamuoyunun bilmesi gerekiyor.
siz güvenlik koridoruyla sınırlı olmayacağını düşünüyorsunuz ama bir başka cümle daha kullandınız. Seçim olmayabilir dediniz. Bunu neden söylediniz?
Bakın 2010 yılından itibaren Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu coğrafyada 90 yıllık tarihimize de baktığımızda da Orta Doğu coğrafyasında hep sorunlar yaşanmıştır. Bu sorunların hiçbir dönem bir tarafı olmamıştır. Hem barış tarafında olmuştur. Buraya bulaşmayın. Yok 6 ay sonra şuraya gideceğim, 5 ay sonra şurada namaz kılacağım falan deyip üstünde 5 yıl geçti. Hiçbir yere de gidemezsiniz. Bunun bir parçası olursanız bunun Türkiye'de bizi hangi serüvenlere götürür belli olmaz. 15 yılımızı 20 yılımızı alabilir. Bunu hepimizin bilmesi gerekiyor. Şimdi böylesi bir ortamda siz dışarıda bir ateş hattındayken içeride hiçbir şey olmamış gibi davranmanız mümkün değildir.
Çözüm süreciyle ilgili önemli açıklamalar vardı dün itibariyle. Çözüm süreci farklı bir rotaya giriyor. Özellikle farklı komisyonlar kurulacak. Çözüm sürecinde gelinen tabloyu hemen özetler misiniz? Ve ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi İmralı'ya gider mi?
Cumhuriyet Halk Partisi çözümle ilgili çok net tavır oldu. İlk baştan itibaren ve dış politikada olduğu gibi çözüm sürecinde de AKP'yi uyarmamıza rağmen buradan çözeceğiz. İmralı'da değil. Bakın çözüm burası. Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında. Ama bütün bunlara baktığımızda bu sadece iktidar günübirlik kendisini kurtarma operasyonlarının ötesinde değildir. Ne çözdü? Yani mesela çözümle ilgili parlamentoya demokrasi, özgürlük, insan hakları ile ilgili hangi maddeler geldi de Cumhuriyet Halk Partisi hayır dedi? Hiçbir şeyler yok. Hiçbir hazırlıkları yok. Bu hele bu süreçten sonra ya bu tezkereden sonra çözüm mözüm konuşmak da abes olur.
Bölgedeki eylemlerin azalması ya da bölgede şimdi bir başka nokta daha var. PYD'nin elindeki silahların PKK'nın eline geçmesi ya da ikisinin birbirinin uzantısı olması. Bölgedeki terör örgütlerinin eğitilmesi konusunda da bir rahatsızlık var. Acaba PKK eğitilebilir mi diye kaygılar var. Silah bırakılmaz mı diye kaygı var. Siz bu kaygılara nasıl bakıyorsunuz?
Efendim biraz önce ifade ettim. Şu binada yangın olursa bizim etkilenmememiz mümkün olabilir mi?
Bütün bunlara baktığımızda buna IŞİD dahil olmak üzere özellikle Esad'a karşı mücadele edilsin diye çeşitli terör örgütlerinin Türkiye tarafından lojistik olarak çok ciddi destekler verildiğini bütün dünya biliyor. Eğer siz kirli işlere bulaşmaya kalkışırsanız, yasa dışı işlerle iş kurmaya iş tutmaya kalkışırsanız bunun bedeli çok ağır olur. Sadece kendinizi yakmazsınız. Türkiye'de ağır bedeller açarsınız. Bu konuda dün olduğu gibi bugün de iktidarı uyarmak istiyoruz. Sakın bu yanlışa, en azından vicdanlı milletvekillerinin bu yanlışa alet olmaması gerektiğine inanıyorum.
Gürsel Tekin her zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi önemli ve sancılı başlıklarla açılır ama herhalde uzun süredir en sancılı başlık da buydu. Çok teşekkür ederiz ama şunu da söylememiz lazım.
Rica ederim.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak hayır diyeceksiniz yarın itibariyle, onun da altını çizmemiz gerekiyor. Çok teşekkür ederiz katıldığınız.
IŞİD terörle mücadele evet ama işgale, darbeye hayır.
Teşekkür ederiz.